Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Ben İbrahim. Bugün sizlerle birlikte, evet, uzun zamandır video çekmiyordum. Gene geri döndüm artık. <laughs> Geri döndüm diye bir, bir tane video yayınlamıştım. Ama yalan oldu, yapacak bir şey, okul falan vardı. Ama bugün sizlerle birlikte ee, dünden, yani nasıl söyleyeyim, dün bir deprem oldu biliyorsunuz. Deprem olayları hakkında konuşacağız. Ama arkadaşlar videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. O zaman üç, iki, bir başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Dün çok şiddetli bir deprem oldu. Şimdi sizlerle birlikte olayı anlatıyorum. Ben e, oturma odasında oturuyordum. Yani televizyon falan seyrediyordum. Bir baktım telefon bir uyarı geldi. Yaklaşık altı depreminde falan dedi. Ben de o sırada inanmadım yani. Ama ben depremden <laughs> korkmuyorum. Annem çok korktu. Ama sonra bir sallandı. Biz hayat üçgeni yaptık e, yatak odasında. Ben sıramın altında yaptım ya hayat üçgeni. Başardım. Ondan sonra annem komşuları çağırdı. Tabii annem büyük bir panik içerisinde yaptı. Ondan sonra da hayat üçgeni yaptıktan sonra komşuları çağırdı. Asansöre inemezdik. Bakın o kadar şiddetliydi ki asansörle insek zaten e, depremin, yani nasıl söyleyeyim, hayatımızı önlemek için asansöre binmememiz gerekiyor depremde. Ee, yani asansöre binmedik. Biz merdivenlerden inerek böyle gittik. Şu an sekizinci katta oturuyorum. Ee, bugün deprem oldu mu? Evet oldu. Küçücük böyle bir deprem oldu. Ben korkmadım zaten. Ee, bilmiyorum yani ben panik falan yapmadım. Ama e, ondan sonra ondan sonra biz dışarı çıktık. Ee, saat on iki kırk iki civarı olabilir. Ondan sonra da e, komşularla falan indik. Ondan sonra bizim benim odamdaki e, bir tane fotoğraf gitmiş. Aşağıya düşmüş. Çekmecelerim açılmış. Başka e, mutfaktaki, mutfak balkonundaki bir tane vazo düşmüş. Yani o kadar ama Allah'a şükür bizde bir şey yok. Ben de iyiyim, annem de iyi. Ondan sonra e, biz böyle gezinmeye başladık. Böyle yemek ihtiyacımız olsun diye çiğ köfte almaya karar verdik. Çiğ köfteciye gittik biz arkadaşlarla. Ancak ben çiğ köftedeyken de deprem oldu. Bakın güm diye böldü. Ondan sonra e, böyle sarsılmaya falan başladı. Ama biz de hemen böyle hızlı koşarak canına böyle çıktık. Ama gene bir şey olmadı. O sonra annem aradı işte, panik telaşlı falan işte. Annem depremlerden korkar. <laughs> Affedersiniz de yani. Ama ben korkmadım. Çok korkmadım zaten. Ben depremlerden korkmuyorum. Ama Allah kısmet yıkılmasın da o önemli. Hayatımız çok önemli.
Öyle yani. Ondan sonra akşam olmuştu. Biz e, akşama bize misafir gelmişti. Tam ben yerde oturuyordum. Böyle hani oyun oynuyordum falan. Bir gümledi, yerden bir güm bastı. Yani nasıl söyleyeyim, yerden bir gümledi. Ondan sonra yine deprem oldu. Ondan sonra biz akşam kaç on ya da on bir ya da saat on iki civarlarında arabaya gittik. Ee, benim sitede oturan komşular da tabii geldi. Arabaları falan oturdu. Ondan sonra öyle biz arabada ben yattım, uyudum. Sonra da kaç sabahının böyle dördünde falan ailem, annem beni kaldırıyor. Sonra bir de komşu var yanımızda. Ee, ondan sonra ee, kalktım. Annem dedi ki eve gidiyoruz. Tamam dedim, ben de geleyim. Ondan sonra da yani korkmadım. Ee, yatmayı başardım. Ama Allah kısmetse, Allah bizi korusun inşallah bu depremlerden. Ama bugün yani çok bir deprem olmadı. Bir tane deprem oldu. O da çok az bir deprem. Şu anlık bir şey yok. Şu an Allah çok şükür. Ama haberleri okuduğuma göre yedilik deprem olabilirmiş. Evet. Biraz çok ürkütücü. Ee, yani bu şekilde diyebilirim arkadaşlar. Ee, korkunç muydu? Değildi. Yani ama her şeye sallandı. Yani cam sesleri falan mı öyle bir şey falan. Öyle sesler geldi. Yani diyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Allah bize her türlü kazadan beladan korusun inşallah. O zaman arkadaşlar video, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Allah inşallah bize yardımcımız olsun diyorum. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman o zaman bay bay.